Sevgili izleyenler, herkese merhaba. Şu an Sandal köyündeyiz. Muhsin arkadaşımla beraber gördüğünüz gibi beraberiz. Kendisini size takdim edeyim.
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar, hayırlı işler.
Fazla kendini meşgul etmeyelim. Yoluna devam etsin. Sevgili izleyenler, şöyle size çevreyi göstereyim biraz. Muhsin kardeşimle çok anılarımız oldu. Beraber çalıştık. Tarladan patlıcanlar topladık.
Veya
Marollar topladık.
pazarlarda sattık.
Pazarlarda sattık arkadaşlar.
Yömyeci bile tuttuk.
Yömyeci tuttuk. Çok anımız oldu. Kendisi de size anlatabilir yani.
Şu an araba sürüyor.
Canlı şahit ama araç kullandığı için fazla meşgul etmeyelim.
Biraz da işimiz acele.
Biraz da işimiz dediği gibi acele. Vay be. Muhsin kardeşimle çok anılarımız oldu.
Dostluğumuz baki.
Muhsin kardeşim biraz anlat bakayım.
Vallahi
Ne gibi maceralarımız oldu? Biraz da senin dilinden duyalım.
limon bile çaldık. Sattık.
Vay be.
Evet, dönercileri satıyorduk ya.
Doğrudur.
<laughs> İşte yokluk, Allah kurban oldum, Allah bundan geri koymasın. Şu an çok iyiyiz. Güzel günlerimiz geçti. Kompleks maceralarımız var. Bak dörtlere geliyor arkadaşlar. Bunu da söyle.
Sevgili izleyenler, şu an dörtlerdeyiz. Seyir halindeyiz gördüğünüz gibi.
Muhsin kardeşim senin için çapkın diyorlar, doğru mu?
Yok baba be. Biz hep ömrümüz hayatımız çalışmakla geçiyor. Biz parklarda kulle oynamadık. Çalıştık, evimize para getirdik. Kendimi bildim bileli. Hep çalıştık.
Bayram kardeşim ne yapıyor ya Muhsin?
O da işte düğün şey evlendikten sonra çalışmaya başladı.
Ne işle meşgul?
İz hocamda çalışıyor.
İz hocam da. Muhammed kardeşim vardı.
O da Carrefour, Carrefour'da çalışıyor.
Tombiş. Karpırsa'da.
İyi çok şükür. Herkes işinde gücünde. Herhangi bir sıkıntı yok.
Allah bundan geri koymasın kardeşim.
Amin amin. Cümlemiz. Pırasa topluyorduk ya bu. Pırasa, pırasa falan topluyorduk ya. Allah Allah.
Güzel ma- maceralarımız oldu ya.
Çok çok.
Vay be Muhsin, saçları da döktün kardeşim ha.
Ee baba baksana ya. Saçma bak. Ortada var. Bir sağa atıyorum bir sola atıyorum. Aynı Temel Reis gibi o.
Sevgili izleyenler, Muhsin kardeşim eskiden normalde çapkındı da evlenince elini ayağını çekmiş durumda.
Yok be Alper abi sen de bize yönetmen ya. Bilmiyorum yani eskileri. Kompleksten dışarı çıkmaz.
Gizem kardeşim gör bak Muhsin kardeşimi senin için <laughs> ne, neler yapıyor görüyorsun değil mi? Değerini bil bu kardeşimin.
Eyvallah. Uzun yola çıkıyor artık.
Gizem kardeşime buradan selamlarını iletmeyecek misin Muhsin kardeşim?
Nasıl yapalım?
Ya içinden geçeni söyleyeceksin ya. Gizem'e misal bir merhaba de, aşkım, gülüm, canım de bakayım, bir duyalım bakayım.
Bizde her şey gizli saklı.
Gizem kardeşim ya bu Muhsin var ya. Bu Muhsin var ya. Görüyor musun bak, söyleyemiyor bile seni sevdiğini.
Ben karımı çok seviyorum canım. Kızımı seviyorum, oğlumu seviyorum. Hepsini çok seviyorum. Allah başımdan eksik etmesin hiçbirini.
Amin amin.
Sen de ihsan için söyle bak.
Ben aşkım, aşkım, gülüm, canım benim.
He.
O benim bir tanem ya. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin amin. Akşam bir çikolata al da ver.
<laughs> Sevgili izleyenler, burada videomuza son veriyoruz. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Sağlıklı günler diliyorum.
Sağlıklı günler diliyorum. Hepinize hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Bye.